Ay. <laughs>
Kızım hayırdır ne oluyor? Bu kadar mutluluk bir çanta için mi?
Anneciğim bu sadece bir çanta değil. İnsanlar bunun için uçakta koltuk satın alıyor. Yemek masalarında sandalye ayırtıyor.
Ay delirmiş o zaman herkes. Allah akıl fikir versin bunlara.
Ay vallahi aferin Görkem. İlk kez gözüme girdi. Paraya kıymış. Rabbim eltin eli bol olanı versin inşallah.
Kızım sen bize yapılanın farkında değilsin herhalde. Beni sinirlendirme. Aklı sıra bizi ezmeye çalışıyor. Sadaka verir gibi öyle attı önümüze çantaları. Terbiyesiz. Koy hadi şunu kutusuna Nilay.
Niye ya?
Ne demek niye? Geri vereceğiz, koy kutusuna.
Hı, anne.
Vereceğiz diyorum, koy hadi.
Ya ben vermesem bak bana çok yakıştı bak diyor.
Ya sende hiç gurur yok mu Allah aşkına?
Yok gurur murur. Olmasa da olur, çanta bende olsun yeter.
Çıkar şunu kolundan. Hadi diyorum, getir.
Anne.
Verir misin? Hadi getir, koy şuraya.
Ya çok güzel ama ya.
Kızım hadi koy. Ver şunu, kapat.
Hani bir daha düşünsek.
Yürü git. Al. Bismillah. Hadi.
Ya anne.
Yavaş.